Başladım. Abi, abi karakterlere bak. Tabii ki de Jake amına.
Jade. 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 Jade.
Saçma sapan.
Jake'i.
Evet, Travel abi.
Trevor.
Tra- Travel, Travel yazmış.
Trevor. Trevor.
Orospu yazmayı da bilmiyor. Leon.
Alex.
Alex.
Leon ya. Leon. Leon. Leon.
Leon aynı ben.
Leon olmaz. Ya adama baksana. Havada.
Polat Alemdar'dır bu arada. Karizma.
Oğlum P U B G bir karakter mi amına koyayım?
<laughs> Aklımı kaybedeceğim. Hangi salak yapmış?
Oğlum Zeynep kim?
Kratos Zeynep kim ama?
Zeynep.
Barbardır bu arada ya.
Barbar. Barbar.
Abi. Oo, Tricky'dir abi. O ne ya?
Peki mi?
Oo, Sonic.
Sonic. Sonic.
Sonic abi. Sonic çok iyi karakter. Polat Alemdar'dır.
Zeynep abi.
<laughs> Ne söyleyeyim o? Oo.
Zeynep iyi.
Hmm.
Trevor ya. Trevor ya.
Trevor abi. Travel. <laughs> Travel.
Trevor.
Nasıl salak yapmış?
Oo.
Oo. Büyük kapışma.
Ne olacak?
Leon.
Belki de Leon.
Eyvah finalde büyük. Oo, Barbar abi.
Var var mı?
Barbardır amık. Sen...
<laughs> Zeynep.
Orospu çocukları.
<laughs> Amına koyayım.
Ne oynuyorsunuz ananızı sikeyim.
Leon.
Ay, en iyi, en iyi karakteri seçiyor.
Barbar bu arada.
En iyi Leo
Leon.
Barbar. Barbar.
Barbardır bu arada harbi ya.
Leon. Allah.
Barbar.
Leon. Leon. Leon.
Bu ne amına
Barbaram
Lan iki
koyayım?
ananı sikeyim senin.
finale bak.
Zeynep.
Finale bak.
Zeynep. Zeynep.
Zeynep'tir bu arada abi. Okey. Bu ne amına koyayım? Bu nasıl bir,
Amanı sikeyim. Amanı sikeyim.
nasıl bir test bu oğlum? So stupid abi. Başka var mı test böyle?
Muhammed.
Ya da video çekiyoruz abi şu an.
Muhammed.
Sen de videoya girdin, helal olsun. Yeter artık, yapma şunu.
Ne yapalım?
Ne yapalım başka? Hmm.
Roblox oynayalım.
Roblox oynayalım hadi.
Evet arkadaşlar, abone olup like